Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Başaramayan insanlara bakıyoruz. Ben Cemil Cem, kanalımın adı da Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim. Bu ne? Bak bak Allah bilir nasıl bir şey çıkacak.
Feel that summer breeze, the
Hadi. Misal adam
40 kilo kızı kaldıramamış, anladın mı?
Şaka mısın kanka sen yani? Büyük rezillik bu arada yani. Aha. Televizyonu düşürdü. Ve kedi düşürdü. Böyle saklanıyorlar lan. Aa, kaçtılar. Biri saklandı, biri kaçtı. Bir de camı kapattı lan. Kamera kaydı olmasa ben bu olaya inanmazdım. Wii. Pikachu.
Gelen tükürüyor, giden tükürüyor. Bu ne biçim sokakçılıkmış ya? Sokarım ben böyle sokakçılığa.
Ablacım pizzayı bok ettin ama. Hayda, abla nasıl aldı gördün mü? Gibi koydu yere ya. Fırına da bu kadar kötü koyamazsın. Birazcık un değir ya. Birazcık altına bir tabanına bir un değir. Çok az. Bu ne?
Ben normal videoya alacağım, internette bir dakika.
Evet, künefe galiba. Abim yanacaksın abi.
Arkadaşlarımız gelmediğinizde çok pişman olacaksınız. Sema'nın bize sürprizi.
Bu sizin için.
Bismillah.
Abi böyle bir şey yaşamak istemezdim. Ve bu adam ilk defa böyle bir şey yaşamış.
Ne yaptınız ya?
Abi şu an utanmıştır orada. Gelmeyen arkadaşlar bu tarifeye güldü bu arada. Adamın belki yapmak istediği şey buydu. Sizin için diyor. Sizin için hızlı bir servis yap. Şu an ne oluyor? Buradan kötü bir şey çıkmasın abi lütfen. Abi buradan kötü bir şey çıkmasın bak. Ne alaka, ben anlamadım şey. Ne güzel kesiyordu. Ne oldu abi? Niye böyle ağladı ki? Annesi de arkada öyle bir güldü ki hani bayılacaktı kadın gülmek. Abi ne oldu oğlum öyle? Yazık lan. Abo kanka. Senin şansını s**.
Her şeyi itinayla yapacağım dedikten sonra benim haller işte kanka bu ya. İnşallah acı biber değildir. Lan! TR'de yaşamanın vermiş olduğu kuş yorgunluğuna. Bile yorgun ya bu ülkede.
Ben beynini sikeyim senin.
Abi kuşa bak ya. Özgürlüğüne kavuşmak istemeyen kuş olur mu? Elon Musk'ın Twitter kuşunu getirdiği hal amına. Ananı ben de kapı açık sandım lan kanka. Balık şeyi bu. Balık tutmak için.
Abicim kendin değil.
Vermeyi fırlatacaksın. Ne olacak burada çok merak ediyorum. Bu nasıl olabiliyor kanka ya bu arada? Ya düşünsene şunu, böyle bir olay nasıl oluyor ya abi? Ananı s**eyim, telefonu kırdı lan.
Need you to hurry up now, 'cause I can't wait much longer. I know I
Come here, come here, come here, come here. Come here, yeah, come, come, come.
Want you.
Çok kötü olmuş. Ama yine de denemiş yani, anladım.
Kaçınılmaz son.
Lan bilerek de kesin. Ne oluyor ya? Bu nasıl yangın alarm deneyim şeyi ya bu? Abicim siz yangın alarmını deneyeceksiniz. Abi alıp fırlatıyor anasını. Acaba devamında ne oluyor? Ben yanarsam hepiniz yanarsınız ama. Başaramayan boş çöp insanlara bak. Bazen hayatta başarısız olabiliyorsunuz. Yani bu tür kafamın olduğu yerden kanal altında benim attığım bir önceki videolarıma gidebilirsiniz. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.